Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyun videosu çekmedim. Fakat bu videoyu attıktan sonra oyun videosu gelebilir. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte değişik bir içecek buldum markette. Böyle bu tamı tamına 20 lira verdim ben buna. Ay senin ben amına. Evet arkadaşlar, şöyle bir görüntüsü var. Bunun böcek mi var içinde? Neyliymiş bu? Ananas, limon. Kırmızı içecek. Neyse hadi bugün işte bunu tekleyeceğiz. Oğlum bayağı zor şişesi açma. Kokusu aynı ayak gibi kokuyor. Neyse. <laughs> Dur bir tadına bakacağım. Tadı normal içecek ama. Neyse arkadaşlar. 3, 2, 1 ya. 3, 2, 1. Ya oğlum saymayı unuttum ya. 3, 2, 1, 0. Şunu böyle. Gerçekten aşırı kolaydı. Şu kadar şişeyi bitirdik. Bir de içinde börtü böcek vardı ama. Bu da bitti. Bir dahaki sefere kola falan tekleriz. Sprite, Fanta. Geğiresim geldi. <laughs> Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Bye bye.